Anneciğim orada hayvanlarına yal vermek için bir artırma yaptı.
Hmm.
Çünkü o büyük kazanı kaynatması gerekiyordu. İşte orada ocak ateşi yakılır. Yal orada pişirilir. Hayvanlara sıcak sıcak verilirdi.
Orada değil.
Evet.
Hatırlıyorum onu. Bir acıydı kokusu var.
Ha, burası bu bulunduğumuz yer bizim asıl eski evimizin bulunduğu yerdeyiz.
Ha, şurasıydı.
İki odalı, bir mutfaklı,
Ay.
Ben onu hatırlamıyorum bile.
üç göz böyle yatık bir evimiz vardı burada, şurada.
Ben bunu hatırlıyorum.
İki katlı değil miydi dayı o?
Yok,
O yıkıldı, bunu
Böyle tek kat.
tek tek düze.
yaptılar sonra.
O evde yaşarken burayı kazdılar. Bu gördüğünüz evde en çok emeği geçenlerden birisi Mustafa abim,
Keseriz onu abi.
Hmm.
Mehmet abim ve hepimiz. Ama annem bu işin mimarıydı. Tabii ki babamı da unutmamak lazım. O da bu işin aktörlerinden birisiydi ama tabii ki bizim çocukluğumuz işte buralarda geçti. Burada büyüdük.
Şu kadarcık bir yer.
Buradan okula gittik, geldik.
Çapma Mehmet abi. Bir gene
Yani o kadar hatıralarımız var. Bu gördüğünüz bu fındıkları da sonradan diktik buraya. Buralar yeşil çimen olurdu burası. Dedik boş kalacağına burası çimen olsun. Şu alanda bizim eriklerimiz vardı. Buna Ömer eriği, kara erik diyoruz. Köyde en çok eriğin olduğu yer burasıydı Mustafa. Herkese de veriyorduk. Yani zaten Alaağaç köyünün bir özelliği, daha doğrusu köylerin bir özelliği.
Hmm.
Yani dalından meyveyi alırsın, kimse bir şey demez yani.
Evet.
Böyleydi. Evet.
Benim tek
Ustam, daha başka ne yapacaksınız? İçeride bir tadilat var mı?
Dış cephe olacak abi.
Sade dış cephe değil mi?
Kaplama. Ben bildim.
He, tamam.
Bu öndeki varanda değişecek abi.
Ha, oraya ne yapacağınız?
Onu yeni yapacağız abi.
Ha, peki. Kolay gelsin. Ben kardeş Ali Osman'ın abisiyim ben.
Ben onu da tanımıyorum abi.
Gazeteci. He, neyse önemli değil.
<laughs>
Hadi kolay gelsin.
Ali Osman tanımayan ilk
Abi güle güle.
Ali Osman'ı
defa birisini görüyorum.
Hoş.
tanımıyorsan o zaman
<laughs> Sorun var.
sorun.
Çayımız kahvemiz yok, kusura bakma.
Tamam,
Ya kolay
Rica ederim canım, sağ
estağfurullah, ne demek.
gelsin.
olasınız. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Pazarköy beni iyi tanır. Orada bizim Çinallar da var.
Var.
İhsan Uzun Güngör hocam var.
Baksana Umut, birazcık sanki ha?
Var.
Evet.
Var, çok var canım.
Bütün her yeri görüyor.
Evet, evet.
Evet. Heh.
Murat aşık bu köye.
İşte bu eriklerin bir bölümü kesilmiş.
Çok seviyor.
Evet, şurası bizim tamamen büyük, en az 10 tane eriğimiz vardı.
Orada da bir ev var. Bak ne kadar. Hmm.
Şu incir ağacımız, biz buna kuş inciri diyoruz. Çok muazzam bir meyve verir.
Hmm.
Şu kara incir yedi veren.
Bu senin küçüklüğünden kalan ağaçları kalan bunlar mı?
Yani bu aslında ağaçlar çok büyüktü.
Mezarlık. Bunun arkası işte. Bak orada
Eskidi, yeniler çıktı yerinde yani.
Ha, tamam tamam.
Ya ama niçin ağaçları kestirdi ben onu anlamıyorum.
Evet. Şurada bak o erik gözüküyor. Şu büyük erik bak.
Arkada.
Şurada iki tane erik var. Onlar
Niye ağaçları kestirdi Ali Osman onu anlamış değilim.
temizlik yapıyor.
Evi şey yapmıştır.
Ağaçlar şey yapmış. Keşke bir tek o çam ağacını, bu ıhlamuru kesmese iyi olurdu.
Ağaç biraz kaplamıştır. Evi de rahat çalışılsın diyedir.
Ihlamur çok iyiydi ya.
Ihlamur kesilir mi ya?
Hayır, ıhlamuru kesmese iyi olurdu. Niye biliyor musun?
Güzel.
Ya kardeşim güneş vuruyor. Evi perişan edecek
Bak.
Evet.
güneş.
Ağacın güzelliğine bak.
Yani sen evin gölgeliğini ne kesiyorsun? Sonra ıhlamur o. Neyse kökü duruyor yani.
Biliyor musun o kaç yaşında?
Evet. Evet. Ha buradaydı işte şey. Dut ağacımız buradaydı Mustafa.
Şu. Bu. Bak. Bu dut ağacıymış işte.
Ha evet.
İşte dut ağacının kökü
Bak kökü bu.
Ha işte ben bunu hatırlıyorum işte.
bu. Ha, bu. Evet.
Bunu hatırlıyorum.
Şu pencereler, şu şeyler, ağlayasım var.
Evet. Ha, evet.
O kadar duygulanıyorum ki eski ev görünce.
Bu şu pencere, şurası amcaoğlu Ahmet'in kaldığı oda.
Demek ki şurası. Ha. Öyle mi?
Zavallı kendine mutfak yapmıştı.
Evet.
Çamaşır makinesi koymuştu. Kendi odasına, kendi satın almıştı.
Hmm.
Annem de müsaade ediyordu ona.
Hop. Tut dayımı.
Yok şey, çamur.
Kaydı. Çamur kaydı.
Dikkat edin kayar.
Heh, aman o çamura dikkat edin.
Dikkatli ol. Şuradan inelim Nurgül gel.
Evet. Evet, şurada da büyük bir şeyimiz vardı. İncir cevizimiz vardı.
Bu tepelere nasıl ev yapılıyor kız?
Burada büyük bir şudur herhalde şurada. Böyle ceviz olurdu kocaman.
Bak şurası da başkasının bir şeyi galiba.
Tabii bu bizim komşumuz.
Bu da yani bir hayvan için galiba kuruldu.
Evet, orası da biz ona samanlık diyoruz bunlara.
Evet ama bu tepelerde nasıl oluyor?
He, altında tabii ya çok büyük yani bu, evet.
Şu ağacın güzelliğine bak Muz. Şu resmen evi tutuyor. Şuraya bak.
Tabii yani evet.
Buydu işte şey. Ihlamur buydu değil mi dayı?
Evet, ıhlamur bu, bunlar var. Bari bunları kesmeseler. Yani bu bir tanesini şey yapmak lazım.
Kesmezler kesmez. Ne kadar güzel.
Tutmak lazım.
Dikkat et.
Heh, dur.
Buralar tabii.
Heh. Orada
O patlı şey incir incir.
Baksana şu pencerelerin, kapıların güzelliğine bak ya.
bunları nerede kullanacağınız?
Bunları kiremit altına
Ha, kiremit altına kullanacağız.
Tahta yerlerini bunlar.
Tamam. Evet.
Yani yukarıya, tepeye nasıl yaptınız bu evi?
Gel ahıra bak gel gel.
Şu ağaç resmen dibine tutar yani, betonu tutar.
Evet.
Gelin ahıra bakın gel.
Heh.
Ahıra bakalım hadi.
Aa ben hatırlıyorum onu. Ay, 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 ay.
Mustafa bu neydi?
Ne?
Şu neydi şu tahta? Yok. Haberiniz yok.
Ahır kapısı, ahır kapısı.
Kapı! Kapı! Bakar mısın?
Bu atılır mı ya?
Ahır kapısı evet.
Ne kadar güzel.
Bak bir dut ağacı burada büyüdü. Bu ceviz daha sonra büyüdü. Ama
Bu da ahır. Oh la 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 la.
bu kapıdan annem çok geçip ineklerine böyle bakardı.
Aa.
Burada tavuk
Güzel mi oldu?
Hatırladın mı Umut?
yumurtlamış. Yani bayağı.
Bak.
Heh. Evet, evet, evet.
Ya işte aha, yalı malı.
Neyse burayı artık gel, gel, gel inekleri.
Bak orada yemek veriyorlardı Zerrin ineklere.
Evet, evet, evet.
Heh.
Öne atardı.
Ve buradan da boku şuradan, gübresi buradan aşağı atılırdı.
Aş. Evet.
Evet.
Bak şuradan gübreyi atar.
Bak annemin en büyük özelliğinden biri ne biliyor musun
Ben hatırlıyorum.
Ha, bu mu Mustafa?
Mustafa?
Gübreyi atardı oradan aşağı.
Gübreyi oradan atar.
E tabi.
Bak şu mezarlık yolunu verdi annem.
Ha.
Mezarlığa buradan insanlar daha kestirmeden kolay gitsinler diye.
Çıksınlar diye. Allah razı olsun.
Böyle. Şu da gene kuş inciri bizim. Benim bildiğim ağaçlar. Hemen bunun başında da fındık var. Uzun değirmendere fındık.
Aa biliyorum o fındıkları ben.
Evet, uzun.
Böyle uzun.
Çok güzel olurdu yani.
Uzun uzun, evet. Şurada bir tane kapı var dayı.
Ne?
Ahır kapısıymış. Onu atmasınlar ya. Ne bileyim ben. Saçmalıyor muyum? Ne yapıyorsam.
Evet.
Sen yani nostaljiksin şey.
Yani burada
Çok.
Eskiye kıymet veren.
ha şurada bak gel gel.
Çok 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 çok. Bak dayı şu kapıyı diyorum.
Ceviz.
Bak demirine baksana şunun.
Ceviz.
Efendim dayı.
Şu cevizin bulunduğu yerde iki tane çok büyük devasa meşe ağacımız vardı.
Hı. Ha.
Arılar orada petek ve bal yapardı. Ona sarmış bizim de dikmediğimiz bir kuş üzümü vardı. Salkımı bu kadar büyüktü.
Ha.
Ve biz ona gözümüz gibi bakardık. Arıları da sonra küstürdüler. Arılar çekti gitti yani. Buralarda gerçekten çok büyük hatıralarımız var.
Hiç o arılardan bal aldınız mı?
Aldık.
Almaz
Vay be.
Almaz mıyız yani?
olur musun?
Evet.
Ne harika değil mi?
Evet.
Bedava mı duracaklar orada?
Şimdi şuna bak. Bak şimdi. Cevizler buraya düşüyor. Ya biz o zaman çocuktuk.
Hmm.
Yani böyle ağacın altında ceviz, fındığın altında fındık mı bırakırdık? Tek tek toplardık.
Ya.
Vay be.
Çünkü baksana koskoca.
Çünkü bunları satardık biz.
Bakın.
Okul harçlığımız çıkardı burada.
<laughs> Ne güzel ya.
Tolga, cevizi toplayıp fındığı toplayıp satardık.
<laughs>
Okul harçlığımız çıkardı.
Bak şu şu. Ya taktım şuna kafayı.
He. Bu
Dayı bakar mısın ya şuna?
şu
<laughs> Kapıya bak.
şu incir ağacı.
Ağlayacağım ya.
Bu çok büyük bir incir ağacıydı bu.
Evet, patlıcan şeyi, inciri
Şu.
Bu kara, bu patlıcan.
diyorlar.
Bunlar annemin hakikaten hatıraları.
Bak Basya üzümlü olmuş.
Bu erik de daha sonradan büyüttük bunu.
Bak görüyor musun?
Annem şey derdi. Annemin bir tekerlemesi vardı.
Erik mi bu?
Erik olur da beraber yerük derdi.
Yerük.
Ellemeyin ağaca erüktür adı. Olur da beraber yerük derdi yani.
Yerük. <laughs>
Manileri çok severdi.
Bak öyle bir dal mal bir şey vermiş.
He, üzüm var orada işte.
Üzüm.
Peki. Çok sağ olun.
Okey.
Tabii
Harika.
Bir de dayı neyi hatırlıyorum biliyor musun?
ha buraya veranda yapılacakmış. Herhalde.